Bugün Kar Vadisi'ndeki bütün altın ayıları kurtarmaya çalışacağız. O zaman hadi geçelim. Kar Vadisi'ne doğru gidelim. Geçen videoda da çöldeki bütün altın ayıları kurtarmıştık. Para ayısı dışında onu da göstereyim hemen. Ben Kar Vadisi'ndeki e, bazı ayıları kurtarmıştım. Şimdi diğerlerini kurtaracağız. Evet, gördüğünüz gibi para ayısı dışındaki bütün ayıları kurtardık. Onu da ayrı bir videoda ikisini kurtardı. Kar Vadisi'ndekiyle kurtardığım bir bölümde çekeceğim. Evet, geldik. Şimdi buradaki puzzle ayısını kurtaracağız. Ben bu ayıyı uzun zamandır kurtarmamıştım. O yüzden umarım yapabilirim. Yapamadım galiba. Tamam, bunu kurtardık. Şimdi hangisini kurtaracağız? Hmm, şuradakini kurtardık büyük ihtimalle. Buradakini kurtaracağız. Evet, hadi bakalım. Bunu daha önce kurtarmış olabilirim aslında, bilmiyorum. Umarım ölmem. Bunu daha önce kurtarmış mıyım? Evet, bunu daha önce kurtarmışım. Şimdi hangisini kurtaracağım? O zaman ya şuradakini kurtarmadım. Ee, ya da şu e, mağaradakini kurtarmadım. Şimdi şu tepedekini kurtaralım. Ona bakalım bir. Onu kurtarmış mıyım? Belki de ikisini de kurtarmışımdır, bilmiyorum.
Bunu kurtarmışım. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle onu da kurtardım. O yüzden şimdi başka bir tane kurtaracağım. Tamam. Şimdi şu evin içinde bir tane anahtar vardı. Onu alıp kurtaracağım. Ay niye buradan gittim ki? Tamam, bunu da kurtar. Bakın daha önce bunu da kurtarmamışız. Şimdi başka bir ayıyı kurtaralım. Şimdi boss ayısını kurtaracağız. Şuradakine. Aslında bunu en sona bırakmayı planlıyordum ama sonra vazgeçtim. Ölebilirim. Ölmek istemiyorum. Öleceğim büyük ihtimalle ama. Ah, yaptım. Çok korktum, yapamayacağım sandım. Ama büyük ihtimalle zaman yetmeyecek. Tamam, bakalım. Tamam, buradakini de kurtardık. Şimdi bir hangisini kurtaracağımıza bakalım. Hangisini kurtaracağız? Altı. Kurtaracağımız zaten son bir tane kaldı. Sekizinciyi başka bir videoda kurtaracağım.
Yani parasını başka bir videoda kurtaracağım. Şimdilik ölmeyelim de bir, bir bakalım. Hangisini kurtarmamışız. Buradakini kurtardık zaten. Bunu da buradakini parayı zaten. Allah öleceğim. Buradakini kurtarmamışız. Buradakini kurtaralım. Buradakini nasıl çıkacağız? Tamam, buradan çıkalım. Tamam, bunu da kurtardık. Evet, Ayı Köyü'ne geri döndük. Çünkü bütün parayı dışındaki bütün ayıları kurtardık. Şimdi bakalım. Bir dahaki videoda Kocaeli'dekini kurtaracağım. En sonunda hepsinin en sonunda paraylarını kurtaracağım. Kaplumbağa köyünü yapmıyorum. Çünkü ondakileri ben daha önceden kurtarmıştım zaten. Evet. Sonra belki stickerları toplarım bütün. Evet. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.